Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft dünyasından Mehmet'le. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şu ölü köpek taklitini yapacağız. Gördüğünüz gibi aynı şunu. Şöyle bir tane taş atayım da. Taş diyorum. Şey. İlk önce insect damage 2 gerek. Şu. Ve köpek yani kurt. Kurdumuzu koyuyoruz ve fırlattık. Şu da olmadı. Ben daha yeni öğrendim. Yine olmadı. Sen öl. Gel gel gel, kaçma. Gel. Akıllı dur. Çıkmadı. Ama her köpek işliyor da. Ben onu yapmak istemiyorum. Küçüğü yapmadım daha hiç. Yaptım sanırım. Yapmadım bence de. Kaçmayın bir ya. Üf. Çıkmadı. Köpek tıklandı bu sefer de. Gördüğünüz gibi oldu. Kaçma, gel buraya. Gel gel, dur dur. Ben tasmanla bir oynayayım. Ay şunların hepsini. Ya da hepsini şey yapmayalım. Bir tane siyah yapalım. Ne oldu? Oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Bunlar sizi ayakta takip edebiliyor. Daha zaten yürüdü. Kalk. Bak yürüyor. Saçma olmuş. Böyle. Oyun laga mı yürüyor? Ben non lag lag kafam açtı. Şunlar şöyle de oluyor. Yine yapacağız. Sanırım oluyor. Denemedim hiç. Videoda deneyeyim hadi bir kere de. Neredesin? Oldu. Ama tipi kayıp oldu. Tipi kaymış. Ben sevmedim onu. Heh, şimdi şuna şöyle bir tane et alalım. Şuna şöyle çiftleştirebilirsiniz. Tıkladınız. Öbürü. Öbürüne de verdiniz. Gel. Ha, gel gel. Kaçma. An. Bunlar böyle çiftleştiğinde böyle küçük oluyor ama onlar gibi olmuyor. Bunu da öyle yapabilirsiniz sanırım. Dur bir deneyeyim. Ölmedi. He, bu eğitilmiş. Olmaz. Bir kere küçüğe deneyelim. <laughs> Böyle de öldürüyorlar. Böyle saçmalık mı var?
İkisi ölmedi. Küçük gelmiyordu. Aynı da bir sürü küçük geliyordu. Hadi. Ölün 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 ölün. Ne bakıyorsun? Aa, tane küçük çıktı. Olmadı. Çıktı çıktı çıktı. Küçük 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 küçük. Bizim küçük nerede? Küçük ha. Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük de oluyor. Onlar gibi oluyor bu da. Yani bir şey değil. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.